Arkadaşlar, ben Ömer Kuvancı. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure, yani Süper Ayıcık Dünyası mı? Adventure yok. Neyse işte. Ondaki tüm 15 sticker'ı bulacağız arkadaşlar. Bakın ben hepsini buldum. Bak şunu buldum. Şimdi neyse. Şimdi gelin geçelim. İlk olarak Mona Lisa ya da hayır, bakın en baştakine hemen bakalım. Şuradan geçelim. Bakın arkadaşlar. Ben yapıp geliyorum. Ya da dur. Ha. Şurada kaplumbağamız var, gördünüz mü? Gözlük takan kaplumbağamız var. Bunu alacağız. İlk çıkartmamız buydu. İkinci çıkartmamız şu nehirde. Bakın. Burada güzel şişkamız var. Şişka. Aldık bunu da. Ben hepsini topladım. Sadece gösteriyorum. Üçüncü ve son Mona Lisa'yı. Mona Lisa'yı biliyorsunuz zaten. Dünyanın en ünlü tablosu. Ama bu oyunda nasılsa bak benim şaşırdığım bir şey var. Mona Lisa tablosunun nerede olduğunu söylemiyorum. Ama ya da neyse, o detayı gizli detaylar videosunda yaparım. Ve Mona Lisa'yı da bulmuş olduk. Şimdi Lilkar Vadisi'ne geçelim. Evet. Şimdi durun. Şimdi geçtim derken dünyayı gördüm. Durun.
Ben bakın bunu da topladım. Sonra o bir de süslü ayımız var. O nerede? Ben onu süslü ayı diyorum. Ya ama yılbaşı şeyleri var. Bak eskiden bunu kıramıyorduk. Ben de dün öğrendim. Dün yaptım. Bakın bir de şu, şu, şu. Bunların hepsini bu videoda toplayacağız arkadaşlar. İlk olarak şurada yer alıyor. Bu. Şurada. Şöyle gidemiyoruz. Tamam. O zaman şuradan gideceğiz. İlk çıkartmamız burada yer alıyor. İkinci çıkartmamız ise şurada yer alıyor. Şurada. Fly yazıyor ve uçan bir penguenimiz var. Üçüncü neredeydi ya bu? Bakın şurada.
Ve bu dünyadaki şeyimiz de bitti. Şimdi geri geçelim. Bir de arkadaşlar, dur. Arkadaşlar şimdi bir diğer çıkartmalarımız Mısır'da ama Bemot hep çölünde olacak. Şu üçü. Şimdi arkadaşlar buradaki çıkartmalar aslında çok ama çok çok basit. Dur. Şuradan motora bin. Evet. Şimdi bakın. Şurada iki tane ev olacak. Sonra şuradan şuradaki eve atlayıp sağ üst köşe geldiğimizde göbek saldırısı yapıp oradaki çıkartmayı buluyoruz. İkinci çıkartma ise nerede? Şuradan şuradan evin üstüne çıkalım. Ve bakın. Mısır piramidini de bulmuş olduk. Son çıkartmamız böyle. Buradan. Tamam. Ben geliyorum. Tamam, geldim. Geldim. Şimdi bak, görüyor musun? Hadi be oğlum gidelim. Tamam. Sınav ama sınav diyorum. Motorla bindik. Ve buradaki çıkartmaları da bulduk. Sondan bir önceki yani koca ev.
Ve ilk çıkartmamızı almak biraz zor. Ama bir tanesi çok zor. Ben sinirden patlamıştım onda, hatta ağlamıştım. Böyle fırlıyoruz. Ve buradaki kağıt uçağı binemiyoruz. Bindim. Ya boyayı seçmişim ben de, neden olmuyor diyorum ya. Allah Allah. Ne bileyim ya. Hadi be. Aslında olabilirdi arkadaşlar da. Şuraya atlarsam ve evet. Ve ne? İşte birinci çıkartma. Beni patlatacak ya da patlatmayacak. Patlatmıyor. Onu Sona bıraktım patlattığı için. Hop gel, hop gel, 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 gel. Ben en üste çıkıp geliyorum. Çok uzun süre. Farelerle uğraşmak. Ben geliyorum. Öldüm ya. Öf, ben geliyorum. Tamam, kapat. Hadi. Neyse bakalım. İkinci bölümü alacağız. Hayır. Sinek bulamadım. Gol. Güm, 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 güm. Hop. Güm. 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 Ve güm. Ağlamadım. Tamam, şimdi. Kaç. Düşüyorum. Hatta düştüm. Tamam. Ha! Ödüm patladı. Burayı falan boş vermeyin. Ne yapacağız ya? Ben geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz zor. Konservenin üzerine AB hop. Bak gördünüz mü? Blok vardı. Ne kadar güzel. Abi ne yapıyor? Sal.
Kaç. Abi ya. Ve Blue da aldık Lego işte. Ve son olarak o en çok sinirlendiğim ulan canavar. Hop. Şimdi arkadaşlar yatağın üzerinden çık. Orası buradaki saldırısı. Şuradan anahtarı al. Aşağı in. Yukarı çıkamam işte. O kadar zor ki. Size neden reklamı atlıyorum ki? Yöntemim var.
Buradaki Fortnite'tan bir tane. Bu da otomatik. Bu en iyilerinden biri. Bu da var. Bu da Fortnite'tan.
Uçakla oradan hız yap. İşte bak olmuyor. Olmuyor. Bunu almam 2 saat falan sürdü. Belki 2 saat falan ama 1,5 saat vardır. Çok uğraştım. Arkadaşlar.
Neyse bakın. Ben ne diyeyim size biliyor musun? Mecbur çünkü çok uzun sürüyor. Böyle şuraya çıkıp göstereyim. A, A, B çık. Bakın. Kapının yap. Üzerine çıkıp şurada. Tam orada olacak arkadaşlar. Son olarak neresi? Sizce ne kaldı? Yorumlara yazın, tamam mı? Sizce neresi kaldı? Hadi 10 saniye verdim bak. Bak hatta var. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Yorumlara yazdınız mı? Ve doğru cevap kovan olacak. Evet, doğru cevap kovan olacaktı. Yanlış yaptıysanız canınız sağ olsun. Bakın bundaki de çıkartmaları bunu. İlk çıkartmamız nerede? Şuradan. Ay. Çabuk. Öleceğim. Öleceğim.
Bir can. Hayır. Ya basmıyor tuş. Son kontrol noktasına geldim. Ay köyüne geri dön dersem daha parkuru yapacağım. Sonra oradan gideceğim. Sonra camları geçeceğim. Son kontrol noktası dediğimizde ama